Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bu sesler ne? Herhangi bir fikrim yok. Bir saniye, siz duyamıyorsunuz ya. Onu bir ayarlayayım hemen. Hop şöyle yaptığımız zaman bir sıkıntı kalmayacak. Sanırım baykuş sesiydi az önce. Korkunç bir ses geldi. Ee, ama üstesinden geldik. Sabahın erken saatleriyle başlıyoruz. Şöyle zamanı bir hızlandırmak istiyorum ki hızlıca gündüz olsun. Geceyi de göstermek isterim size. Haritanın gecesi bile çok güzel bu arada. Samanımızı biçelim abi. Sonra işimize bakalım. Hatta bunu işçiye vereyim şimdilik. Aşırı F P S düşürüyor burası ya. Neyse. Bu tarz işleri biz yapmayacağız. Artık işleri işçiye vereceğiz. Yukarıdan gidelim, biz de kamyonu getirelim. Hatta çiftliğin şu gece halini bir göstereyim size. Bayağı bir aydınlık. Hani hava biraz aydınlık, aydınlandı, ona bakmayın. Normalde ee, bayağı bir aydınlık. Onu söyleyebilirim. Kamyonu götürelim. Kamyonla alırız samanı falan. Hayvanları da o şekilde götürürüz. Böyle kalsın ya. Bu mod bu arada değil mi? Bakalım bir. Bu mod olması lazım. Aynen, bunlar mod. Hmm. Ama güzel. Eski bir Rus kamyonu. Kras. Porno falan da var ha. Vites animasyonu falan da var bu arada. Kapasitesi ne kadar bilmiyorum aracın. Aslında bakabilirim hemen. Bir saniye bakalım. Şuradan garaj diyeyim. Kamyonun şeyini bulayım bir hemen. Geçtik mi? E şey nerede abi? Şu değil mi? He. seksen iki binlik. Güzel. Bütün her şeyi de koyabiliyoruz. O da çok iyi. Güzel. Bayağı bir kullanacağız yani, onu söyleyebilirim. Arada sırada bilerek E S C yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, şeyi ortalamak için. Mouse'u. Diğer ekranlara kayıyor. Alt tab alıyoruz yanlışlıkla oyunu.
F P S'te biraz sıkıntı var ama idare edin. Yapacak bir şey yok ya. Aa, bir yandan da balya makinesini getireyim de şunu çalıştıralım. Şunu kullanmak istiyorum bu sefer de. Hepsini kullandık. Bir bunu kullanmadık. Balya makinesini getirelim abi. Buna bir takalım. Çok itici geliyor bu tarz traktörler de. Yani gerçekte kullanılıyor tabii. Görüyoruz videolardan falan. Gidelim şunu alalım hemen. Bir yandan da balya olsun. Onu da hayvanlara vereceğimiz için. Ya da o şekilde mi verelim? Balya olarak vermesek mi? Samanı toplasak mı sadece? Değil mi? Samanı top-, toplayalım. Balyayı sonra yaparız abi. Ş-, sonranın işi yani. Şimdi bunun karıştırıcısı falan da yoktur bende. Bakayım bir ileri bir gideyim. Yok diye biliyorum ama. Kepçemiz var. Hayvanlarla alakalı karıştırıcımız yok. Tamam. Muhtemelen balya öyle de veriliyordu diye biliyorum ya. Üstüne götürünce alıyordu ama. Neyse sonra bakarız ona. Balya o kadar da çok önemli değil şimdilik. Toplama vagonuyla. Şöyle. Okey. Götürelim, bir yandan da samanları toplayalım. Hayvanlara vereceğiz çünkü. Oo, biçer döver bitirmek üzere bu arada. Bu biçer döverden bir tane daha patlatırız baktık olmadı. Çünkü güzel çalışıyor. Hızı gayet iyi. Allah Allah Allah. Demek ki hızlı gitmememiz gerekiyormuş abi. Ona dikkat etmemiz gerekiyormuş. Dönüşleri bir sıkıntı bu tarz traktörlerde ya. Arka kamyoneti indirelim. Zaten inikmiş. Çalıştıralım. Toplamaya başlayalım abi. E toplamıyor. Ana. Bununla toplamıyor muyduk? Arkasında bir şey mi var yoksa bunun? Yok, bir şey de yok. Ya da bu bununla uyumlu mu değil? Uyumlu aslında. Allah Allah. Kapattık. Kamyoneti indir diyor. Ş- şu an başladı herhalde. Allah Allah.
Bunu niye böyle yaparlar acaba? Neyse fazla kurcalamayalım abi. Arkada bırakmadan devam. Şu samanı toplayalım, direkt hayvanları götürelim. Bak gene şeyi unuttuk bu arada. Hı. Bunu açmayı her seferinde unutuyorum. Çok seviyorum bu efekti bu arada. Size de tavsiye ediyorum. Böyle sert bir dönüş yaptık. Yok, sevmedim bu traktörü bu arada ya. Tekerlekliler daha güzel. Paletliler kötü. Tamam, belki diğerlerinden güçlü ama bu iş için değil abi bu. Bunu bir tur doldurayım. Hemen götürelim verelim. Anında teslimat. Hayvancağızlara. Samanımızı dolduralım. Acaba şeyle alakalı mı? Deneyelim şimdi. Tarla bitsin. Bir saniye. Ya dönüşümüz bununla alakalı mı acaba? Aynen. Bununla alakalıymış. Daha yo değilmiş. Tamam. doksan dokuz, yüz olduk. Çalışmasını bitirdik abi. Ama bayağı güçlü bir traktör, onu söyleyebilirim bu arada. Götürelim hayvanlara verelim. Bakalım ee, rampada şeyi nasıl olacak? Performansı. Yak çekti. Böyle kestirme kullanacağım. Yolu uzatmamak adına. Burası da bizimmiş bu arada. İyi.
Orada bir yer bırakmışız. Güzel ya. Gerçekte de ya kuvvetli olan traktörlere takıyorlardır diye düşünüyorum bu paleti. Öyledir zaten. Ama güçlü bir traktör, onu söyleyeyim yani. Kesinlikle. Evet, yanlış geldik. Burası su verme yeri. Yan tarafından vereceğiz. Şuradan. Hadi gübreniz lazım, gübreniz. Buradan mı vereceğiz? Bir saniye ya. Bildiğin saman verilmiyor mu şu an? Maksimum yem yalağı kapasitesi hayvanlar on gün boyunca yemlemek için yeterlidir. Lan ne ar... He, su, su ve temizliyor. Tamam, samanı yok ki hayvanların. Hmm. İndirince dönüşler biraz daha rahatlıyor, onu söyleyeyim ama. Tamamdır. Abicim bunlar sizeymiş. Samanı buradan vermemiz lazım size. Nasıl yapacağız? Başka bir yerden mi veriliyor? Tamam, içeriden deneyelim bir de. Dışarıdan veremedik. Bu paletli traktöre sinir oldum bu arada. Hiç sevmedim. Ha, içeride içeride. Tamam. Samanı da suyu da içeriden veriyoruz abi. Lan hadi lan. Paletliyi hiç sevmedim. Verelim bakalım. Bu tam dolduracak gibime geliyor. yüzde on yedisi içeride kaldı bile. Ve şöyle inekleri ezmeden.
Şöyle yine kısa yoldan tarlaya doğru gidelim. Bakalım ne yaptı biçer döver. Hala çalışıyor galiba. Durmuş mu? Aynen durmuş. Şeyi de açmış. Modda, modda salama. Yakınlaştırma modu. Vermem abi. Videonun altına koymam. Daha önceki videolardan bakabilirsiniz. Kamera modu. Tamam, önce bu dursun bir. Biçer döveri getirelim, boşaltalım. Ondan sonra oradan devam etsin yine aynı şekilde. Gidelim kamyonumuzu da alalım abi. Bu buğdayı da siloya götürürüz. Oraya dökelim. Bu buraya dökülsün. Şöyle fotoğraf çekelim değil mi ya? Kapak fotoğrafı lazım. Nasıl? Görüntü efsane değil mi? Bence çok güzel. Şöyle paint'le aldım. Paint'e de yapıştırayım bir. Bir yere kaybolmasın. Masa üstüne de kaydedeyim şöyle. Okey. Tamam. Güzel. İşimize devam. Şeyi, biçer döveri tekrardan koyalım abi çalışmaya. Ekin tahribatı açık ya, bir yandan da korkuyorum. Baba sen devam. Sen de şöyle ayak altından çekil babuş. Şöyle alalım. Oğlum kapasitesi on binmiş lan biçer döverin. Azmış bu arada. Ya çok bir şey bekliyorduk ama hmm, değilmiş. Neyse. Olsun, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Tarlanın işi bitsin, ondan sonra videomuza veda edelim. Böyle parça parça dizi tadında güzel güzel bölümler gelecek. Sizler zaten gerekli ilgiyi gösteriyorsunuz videolara. Çok sağ olun. Ama ne hikmetse sadece farming videoları izleniyor. Ben ona şaşırıyorum açıkçası biraz. Üzülmüyor da değilim. Çünkü diğer oyunları da oynamayı çok seviyorum. Sağ olsun aranızdaki, aranızda bazı arkadaşlar şey diyor yani. Sen diğer oyunları da oyna biz izleriz falan diyorlar ama ee, kendi tarafında yeterli bir izleyici sayısına ulaşmadığını düşünüyorum açıkçası diğer oyunların. O yüzden biraz üzülüyoruz. Onu da artık canlı yayınlarda falan ee, gidereceğiz. Çünkü gerçekten sizinle paylaşmak istediğim o kadar güzel oyunlar var ki. Anlatamam. Şöyle de burayı da toplayalım. Zaten hepsini sığdıramayacağız muhtemelen. Belki ben e, video dışında bir tur daha atarım. Amcamıza selamımızı da verdik. Burada hakikaten aşağı indirmeyince yo topluyormuş. Güzel. O sırayı da alsın. Son yeri de ben kendim biçmek istiyorum. Hemen yetişelim içeri dövere. Bu arada hızlı gitme, e, yürüme modu varmış ama onu kursam mı kurmasam mı bilemedim. Birazcık gerçekçi oynamayı sevdiğim için belki yapmayabilirim. Ama işimizi gerçekten kolaylaştıracak bir mod bence. Özlemişim ya. Farming Simulator'ı gerçekten özlemişim ama. Yani bizim ya ben, benim yanımda değeri başka. Çünkü kanalımızın devamlı videolarından, devamlı oyunlarından diyeyim daha size daha doğrusu. Devamlı oyunu diyeyim daha doğrusu yani. Gerçekten biz bu Farming Simulator'la başladık. Aslında ilk videolarım Forza videoları. Kamerası sessiz. O şekilde yapacaktım. Neye karar vermişim bilmiyorum. Sonradan tekrardan ee, kameralı yapmaya karar verdim. İyi oldu. Güzel, bu şekilde devam yani.
İyi ki de yapmışım mesela. Şu an belki bir, bir iki sene sonra daha neler diyeceğiz yani. Ulan zaman nasıl geçti falan diyeceğiz yani. Eminim. Ben memnunum. Güzel. Yani belli bir abone kitlemiz var. Güzel bir samimi bir ortam var. Bazen yorumlara e, çıkan gerizekalılar oluyor ama olsun, onlara da çok görmüyorum tabii. Beyinleri yettiği kadar e, konuşuyorlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Abi onları güzel bir dille uyarıyoruz yani. Şu beyninizi az kullanın falan diye. Kullanırsa kendi bilir abi. Kendi iyiliğine. Biz bir şey yapamayız. Kendi kendini geliştirecek. Kendi hayatını idame ettirecek. Vesaire vesaire. Konuşursak yıllar olur. Ama siz dediğim gibi böyle konuları seviyorsanız açıklama kısmındaki Twitch bağlantısını takip etmeyi unutmayın ki canlı yayında böyle konuların üzerinde çok fazla dururuz. Eminim duracağız yani. Bugün e, birkaç kere test yayını açtım. Siz görmediniz tabii test olduğu için. Ee, iyiydi. Bazen internet problemi yaşadım. Açmaya açmaya da ayarları falan unutmuşuz. Şu ışıkları falan bir kapatayım. Ayarlarını unutmuşuz. Ama idare ettik. Güzeldi yani. Aşağıdan açıklama kısmından bağlantıyı takip etmeyi unutmayın. Twitch bağlantısını özellikle. Facebook'tan falan da duyururum gerçi. Siz Facebook'u da takip edin. Twitch'i de takip edin. Her şeyi takip edin abi işte, ne diyeyim yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın.